Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün size bir günlük vlog gibi bir şey çekeceğim. Sabah rutinimi çekeceğim aslında. Şimdi biz kalktık, kahvaltı ettik. Oraları çekmeyi unuttum. Şimdi kombin yaptım, giyindim. Birazdan S2'ye gideceğiz. Orada beğendiğim birkaç parça vardı. Onları alacağım sanırım. Dediğim gibi size şimdi yeni aldığım kotu göstereceğim. Bekleyin. Kotum da bu şekilde. Şu an çok gözükmüyor. Size oldu daha da gösteririm. Bunu mavi cinsten almıştım. Bu arada arkadaşlar bugün video stalklama günü. Bugün sizler için video stalklayacağım hafta içi için. O yüzden iki kanalda takipte kalın. Tuana Zeybek'i de takip etmeyi unutmayın. Demişken Eflin'le acayip güzel kombin yaptık.
Evet. Arkadaşlar ben böyle mor bir tane çizgi film karakterle.
Eflin modaya uyuyor maşallah, oversize giyinmiş. Bakın dizleri böyle yırtık.
Benim de böyle.
Dizi yırtık sadece ve acayip hoşuma gitti. Belinde biraz boşluk var. Belim böyle ama böyle duruyor. Ama o sorun değil bence. Bence böyle olması iyi. En azından kalın içine şeyler giyip içime de sokabilirim sonuçta. Gayet beğendim.
Bence.
Bugün ne yapacağız? LC'ye gidip bunun üzerine bir şeyler seçeceğiz. Bakalım o zaman LC'de görüşürüz.
Bir de ben elbise almak istiyorum kendime.
Gidelim.
Bay bay.
Arkadaşlar hava o kadar güzel ki. Gerçekten hava çok güzel. Eflin de yürüyor burada yanımda. Şimdi nereye gidiyoruz Eflin?
Evet. Esra.
Wow, çok zekisiniz. <laughs> Arkadaşlar Eflin beyni error verdi bir anda. 404. Error kodu 404. Şimdi gidiyoruz. Allah canına.
Arkadaşlar kütüphaneye gitmeyi çok özledim. Tekrar gitmek istiyorum.
Gitmedim hiç.
O gitmedi, ben gittim. Arkadaşlar parkları da çok özledim. Bir keresinde Eflin Ela'da parkla çekmiştim.
Ben hiç özlemedim.
Ben çok özledim.
Ben hiç özlemedim masal parkıyla.
O da park. Bana ne? Hala.
Dönüşte BİM'e girer miyiz bilmiyorum.
Kızlar başka bir markete de gidebiliriz. Ben de bilmiyorum şu anda. Çünkü videolar için birkaç parça bir şeyler almamız gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Sürpriz videolar geliyor arkadaşlar bu arada. Sürpriz verecek misin hiç Tuana?
Hayır, spoiler verme.
He?
Spoiler verme.
Vermeyecek misin? Eflin sen verecek misin?
Ben vermeyeceğim.
Yani bugünkü videoların hepsi sürpriz mi?
Evet.
Ama arkadaşlar trend videolardan, yani YouTube'da çekilen, herkesin çektiği videolardan.
Yani.
Fakat bakalım bizim videolarımız aynı konularda nasıl olacak? Nasıl eğlendirecek sizleri? Ben de merak ediyorum. Bakalım kızlar bugünkü videolarda neler yapacaklar bize.
Arkadaşlar sokakta kimse yok. Gerçekten LC'nin açık olup olmadığından artık emin olamıyorum. Şimdi size bir sokağa göstereceğim.
Şuna bakın arkadaşlar, sokak bomboş.
Ya eski kapalı nerede? Ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok gerçekten. İnşallah açıktır diye dua ediyorum şu an ama açık olduğundan da bir ümidimi kestim.
Açmıyorlar.
Best 2 yap açık. Şu anda açık. Birazdan girip alışveriş yapacağız.
Hayallerim ve suya düşüşü. Evet.
Arkadaşlar ben çok susadım.
Arkadaşlar malum LC kapalı. O yüzden LC'ye giremeyeceğiz. Kırtasiye açık mı? Gelin bakalım. Gelin. Arasak açarlar da. Neyse işte arkadaşlar şimdi yani hazır dışarı çıkmışken bir market yapalım diyoruz. Markette de video için bir şeyler alacağız. Ben de susadım. Su alalım. Yürü gel. Şimdi dediğim gibi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Markete gidiyoruz.
Evet, su almaya.
Yalnız köpek. Yalnız köpeğin büyüklüğü. Ah. Her yerde köpekler var. Değil mi Eflin?
Aynen.
Şimdi markete gidiyoruz. Geldik sayılır. Kırtasiyeyi bir bakalım, arayalım, açık mı değil mi? Açıksa LGS için kalem almam lazım. Malum LGS'de kendi kalemlerimle gireceğim. O yüzden aynı kalemden iki tane almam lazım. Büyük ihtimalle Faber'in üçgenlerinden alırım. LGS'ye kadar da o kalemle denemeye gireyim ki alışayım yani. Şimdi markete gidelim. Geldik. Şimdi
Su reyonuna.
şuraya yanına ilk bence de ilk şeye buzdolabı.
Çok susadım.
Ben de çok susadım. Gidip su içmeliyiz. Ya su ya da bir içecek. Yürü. Su al.
Acaba su mu alsak başka bir şey mi alsak?
Arkadaşlar bu çocuk da susadım diyor. Daha sonra su mu alsak başka bir şey.
Acaba bunu mu alsak?
Ben su aldım.
Su ver su.
Söylemeyeceğim ama alışverişleri artık yapmam lazım. Ne alacağım? Burada bir şey yok sanırım. Gelin.
Arkadaşlar basan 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 kuru basan.
Şundan evde var. Buna lazım yok.
9 lira.
Başka ne alsak?
9 lira.
Şimdi bir şey diyeceğim. Biz ilk önce hangi video için alacağız? Ha?
Bence birinci için.
Baksanıza yeni şey çıkmış.
Oraya alsak mı acaba?
Oraya.
Ama çok pahalı arkadaşlar. 11, 12 lira.
Yalnız çok ucuz bu arada.
12, 12.
Bu arada çok ucuz oluyor Oreo için.
Alalım o zaman.
Bunu deneyelim bence. Çok merak ettim şu an.
Annem arkadan böyle yapıyor.
Ben normal Oreo alacağım.
Merhaba. Ne haber? İyi misin tatlım?
Normal Oreo nerede?
<laughs> Eflin tanıdı mı sence?
Hayır, ben tanımadım.
Tanıdı bak. <laughs> Tanıdı senin. Bak gördün mü?
Aa, normal Oreo.
Maşallah. Çok tatlı ama değil mi Eflin?
Evet.
Bir şey aldım. Bir dolu aldım. Bir de oraya aldım. Şimdi ne alacağım? Başka ne alabilirim ben video için ona bakayım.
Arkadaşlar ağlıyorum.
Neden ağlıyorsun Eflin?
Bilmiyorum.
O zaman ok.
Ne ok havaya ok mu atıyorsun?
Ne?
Ne oku, ok mu atıyorsun?
Ne diyorsun abam?
Ok mu atıyorsun? Ok mu?
Ne alacağım sen?
Ok dedin Allah'ım ya.
Aynen, okey, okey.
Okey ne demek anne? Okey ne demek?
Okey.
Ne demek?
<laughs>
Tut şunu.
Bana. Ay arkadaşlar bu çok ağırmış. Anneciğim tutar mısın? Çok ağır.
Tutuyorum canım.
<laughs> Arkadaşlar klasik şeylerimden bakacağım. Eğer yeni gelmediyse almayacağım. Ve gelmemiş onları almayacağım.
Yalnız zaten satışı yasak ki.
Ne?
Yani.
Ne?
Satışı yasak.
Ya
Ne?
bebek alacağım.
Biz neden böyle bir nereye
Çok seviyorum arkadaşlar ben. Hadi alalım hadi. Alalım mı?
Neden?
<laughs> Bebek alacağım. Aha! 50 TL.
109 TL bu arada. Ama istersen alalım.
Bu mu?
Şu mamalardan ne yemiştiniz kızlar ya Aptamil'in?
Ama ben bunu istiyorum.
Milupa'nın şurada organiklerinden.
Tamam, bunu alıyoruz. Deneyelim bunu.
Oha!
109 lira.
109 lira mı? Aha bıraktı.
Ne özelliği olduğunu çok merak ettim şu an.
Tuana sen bir de bebelak değil Aptamil yedin, haberin olsun sürekli.
Oo.
Arkadaşlar.
Evet.
Ablamın kızı da gibi.
Ne o?
Ve benim küçükken sevdiğim en sevdiği şeftalili.
Hayır, ben ondan yemedim. Ben ondan yemedim. Ben bundan yedim.
Arkadaşlar ben küçükken şeftalili pidesini çok seviyordum.
Ben bu.
Çaya ayıyorum.
Hakkını
Aptamil çocuğu. Hayır, Aptamil çocuğu. Tuana, Anut çocuk, Anut.
Şimdi soda lazım olabilir.
Arkadaşlar bunun ismi Anut.
Ne?
Anut.
Ya bir git ya.
Anut, Anut, Anut.
Kocaman ya da bu ya.
Arkadaşlar Anut abla, Anut abla.
Sprite aldım bir de. Bunlar lazım.
Oh yeah. Right jam.
Yürü.
Anut abla,
Seni götürüyorum.
Abla. Arkadaşlar bir kitap buldum.
Hem de kral Şakir'e.
Eflin de inanılmaz şekilde kitap hastası bu aralar. Ciddi ciddi okuma kitapları istiyor sürekli.
Ama okumuyor.
Bakın bu şekil.
Yo, okuyor. Bu aralar gerçekten okuyor. Yalnız evdeki kitaplarını çekleyeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar çok okumadım.
Hangilerini okudun, hangilerini okumadın, okey? Okumadıklarını.
Arkadaşlar bazı kitaplar dikkatimi çekmiyor. Yarısında kalıyorum, hiç yarısını ver.
Tamam, okumadıklarına bir bakacağız. Karar vereceğiz, tamam mı tatlım? Hadi kasaya gidelim.
Anne sonra bunu buraya gelip atacağız.
Tamam, kasaya gidelim. Hadi bakalım.
Bir fiyatını sorabilir miyiz bunu?
Tabii.
Teşekkür.
Kitabı satabilirim. 18.75.
Evet arkadaşlar, marketten çıktık. Şimdi birkaç bir şey aldık.
Evet. Hadi.
Eflin de bu arada birazcık salak. Bu arada size kotlarımın üzerine kombin yapacaktım. Fakat hafta sonu olduğu için <laughs> yapamadım. <laughs> Maalesef. Ve kırtasiyeyi açtıracaktık. Ama onu da açtıramadım. Çünkü numarası yok. Ağlamak istiyorum. Eve gidiyorum. Daha sonra size video gelecek. <laughs> Buraya kadar gelip BİM'e girmemek olmaz.
Evet.
Şimdi BİM'e gireceğiz bu arada.
Abla beni sepete bindir.
Geçin.
Gelin arkadaş.
Bunların her şeyini ben taşıdım arkadaşlar. Her şeylerinizi bana taşıdınız, yemin ederim. Eflin hayır.
Ben binmek istiyorum.
Lütfen.
Kim bindirecek?
Ben değil. <laughs> Hayır, ben değil.
Sen. Hayır sen.
Eflin binme şimdi, gel. Hadi gel gel.
Hayır. Hayır ama çok yoruldum.
Hadi fırla.
Binmek istiyorum.
Yalnız böyle var ya, çok iyi ya.
Ben de yapıyorum. Ablam uçuyor.
Aa! Bir şey diyeceğim. Keşke burası böyle olsa. Normalde buralar hep dolu oluyor. Bir şey diyeceğim, ben bunu çok sevdim ya. Bugün market kapanana kadar buradayım. Vallahi tüm gün böyle yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bakın bunlar da yasaklanmış.
Evet, bunların alımı yasak şu anda.
Yasaklanmış.
Bunun çok iyi kokuyor. Ya bence bunun...
Arkadaşlar bakın.
Aa, nerede? Bence bunun satışı vardır ya. Bence bunu almalıyız.
Sor bakalım bir. Şurada sor, arkaya sorabilirsin.
Ne diyeceğim? Satışı var mı?
Satışı var mı dersin?
Çok kokuyor.
Evet.
Abla bugün bunların satışı var mı? Onun var.
Var arkadaşlar. Alıyorum bunu.
Alacak mısın bunu?
Evet alıyorum.
Bakayım, göster bize de.
Ama bunu boyayacağım çünkü renk güzel değil.
Aslında güzel.
Hayır. Rose Gold'a boyayacağım. Sprey boyayla boyayacağız ama. Anladın mı? Sprey boyayla bunu böyle güzelce boyayacağız. Şuradaki gibi olacak.
Bunun rengi varmış aslında, rose gold'u.
Hı.
Baksana.
Bronz. Neyse boyarız, bir şey olmaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu.
Ne? Vız mı?
Kahve ve süt köpürtücü, evet.
Ay evet, o ne kadar Tuana alsak ya ondan.
Bence bunu alacağız.
Ama çalışıyor değil mi?
Bız bız. Yok çalışmıyor, öylesine koymuşlar.
Kontrol edelim. Öyle değil. Kontrol etseydik bir.
Çalışıyordur. Gelin kontrol edelim. Artık eve gidelim mi? Gidelim.
Aynen. Bence videomuzu burada durduralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kasaya gidiyoruz.
Sona erdirelim. Çünkü bugün aslında istediğimiz video olmadı.
Evet.
Bu kotun üzerine kombinler seçmişti Tuana. Onları gidip alıp gelecektik. Yapamadık. Ama sonuçta yine de güzel, doğal bir vlog oldu. Bu arada LGS'ye kaç gün?
Çok az.
Çok az.
Çok az.
Haftaya pazar. Yani bugün cumartesi.
Kaç bir dakikada?
Arkadaşlar son 7 gün artık.
Hayır.
Son 7 gün.
9. 9. gün LGS'deyiz.
9 değil. <laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Son 7 gün iyi say.
31.
Yarın, haftaya yarın sınavdasın Tuana'cığım. Haftaya yarın sınavdasın, öyle düşün. 7 gün var.
Ya yeter ya.
Bir hafta var. O yüzden bir hafta sonra ama süper dolu dolu videolar gelecek.
8 gün. 8. 8 ya.
Tabii bugün de size stok yapacağız. Stok videolar olacak. Takipte kalın iki kanalda. Değil mi Eflin?
Bir hafta 7 gün değil miydi ya?
Bir hafta. Anişkom, bugün kapanışı sen yap. Ne dersin?
Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eflin Ela'ya da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok yoruldum.
Ve bildirim zillerini tıklamayı da unutmayın. Hadi biz kasaya. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ablam.